İyi akşamlar. Ben Gelişim ve Demokrasi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Orhan Özdemir. Bugün de her zaman olduğu gibi sizlerle dünya ve Türkiye ekonomisindeki gündemi değerlendireceğiz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz yarın ülkemiz için yine önemli günlerden bir tanesi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yine hepimizi yakından ilgilendiren faiz kararını açıklayacak. Bununla ilgili kamuoyunda bir beklenti var. Genel beklenti Merkez Bankası'nın bir yüz baz puan, yani bir puan indirmesi yönünde bir genel beklenti hakim. E, Fakat biz e, ekonomimize bakmadan önce isterseniz dış piyasalarda bizi ilgilendiren hangi olaylar yaşandı geçen hafta onlara bir kısaca bakalım beraber. E, Çünkü küresel ekonomi ve Türk ekonomisi birbirinden artık ayrılmaz bir parça. E, Orada Fed'in alacağı bir karar ya da dünya faiz arttırımı, dövizin yönü bizi direkt ilgilendirmekte. Baktığımız zaman geçen haftada özellikle dolar T L'yi yukarı çeken gelişmelerin yaşandığını görmekteyiz. Daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştim, sizler hatırlayacaksınız. Pandemi döneminde A B D'nin özellikle dört nokta dört trilyon dolar gibi bir ciddi bir para piyasaya sürdüğünü söylemiştim. Ve bu paranın ileriki zamanlarda ciddi bir enflasyon yaratacağını söylemiştik ve nitekim öyle oldu. A B D'de otuz bir yılın en yüksek enflasyon rakamı açıklandı. yüzde altı nokta iki gibi bir rakam, bu Amerikan tarihinde otuz yılda görülmemiş bir enflasyon. Buna karşınsa büyüme rakamları beklenenlerin altında geldi. Bu sadece A B D'de değil, bunun yanı sıra İngiltere ve Avrupa Birliği bölgesinde de yine yüksek enflasyon rakamlarını görmekteyiz. Peki dış dünyadaki bu yüksek enflasyonun sebebi nedir diye baktığımız zaman yine önümüze e, gıda e, ve enerji fiyatları çıkmakta ki e, son zamanlarda ülkemizde de üst üste gelen zamlardan bunları biliyoruz. Doğalgaza, elektriğe. Fakat bir başka konu yine bizim e, dolar T L'mizi direkt ilgilendiren bir konu ki son zamanda sessizce gelmekte olan bir kabus yine bizim için. Bu da dolar endeksi dediğimiz bir olay var. Nedir dolar endeksi? E, bu doların e, farklı altı yedi para cinsi karşısındaki değerini ölçen bir endeks. E, bu doksan beşlere kadar geldi ki bunun doksan altı doksan yedi olması bizim dolar T L'mizi yine olumsuz şekilde etkileyecek bir olay. Bunu da yakından takip ediyor olacağız.
E, geçen hafta e, korkulan oldu. Yine bizim e, psikolojik eşik dediğimiz on kırıldı. En son ben bu yayına girmeden önce on altmış, on altmış birlerde dolar T L görmekteydim. Dünya ekonomilerinde e, özellikle enerji fiyatlarının yükseldiğini söyledik. Gıda fiyatları ki Birleşmiş Milletler F A O endeksine göre e, gıda fiyatı son on yılın en yüksek seviyesinde yine görmekteyiz gıda fiyatlarını. Bizim de malumunuz enflasyonumuzun yine en e, önemli kalemlerinden, etkileyici kalemlerinden bir tanesi de gıda olacak. Bunu ileriki zamanda Türkiye açısından da değerlendireceğiz. E, burada sıkıntılı bir konu yine dünya ekonomisinde gördüğümüz enflasyonun, yüksek enflasyonun stagflasyon dediğimiz, yani yüksek enflasyon, durağanlık yaşanacak bir ortama doğru dünya ekonomilerinin gittiği, özellikle A B D'de Fed'in ve Avrupa Birliği bölgesinde de E C B'nin faiz arttırma olasılığının artık sürpriz olmayacağı, bunun yakın bir zamanda gündeme geleceği ki bu şu demek bizim anlayacağımız şekilde bizim piyasamızda bulunan dövizin, doların kendi ülkesine gitmesi, yüksek faizden dolayı, güvenden dolayı gitmesi demektir ki o yine dolar T L açısından bize olumsuz etki yapacak bir gelişme olacaktır diye bekliyoruz. Çünkü biz buna hazırlıksız yakalandık. Malumunuz basından duyuyorsunuzdur. yüz yirmi sekiz milyar dolar gibi bir rezervimizi biz maalesef bir teori uğruna eritmiş bulunmaktayız. Ve bunun sonucunda hiçbir şey elde edemedik. Sadece rezervlerimizi erittik. Şu anda dış etkilere karşı Merkez Bankası'nın rezervlerinin ekside olması ki en son rakamlarda eksi otuz sekiz milyar dolar gibi bir ekside olduğumuzu söyleyebiliriz. Ee, bu Merkez Bankası'nı dış etkilere karşı çok kırılgan hale de getirmekte. Bundan ötesi e, ülkemize dönersek yavaş yavaş ülke ekonomimize, e, burada özellikle günlük kur döviz e, ataklarını artık ciddi seviyelere vardığını görüyoruz. Arkası arkasına eşikler kırılıyor. dokuz geçti, dokuz elli geçti, on geçti, on otuz geçti ve bugün on altmış, on seksenlere kadar çıktığını görüyoruz. Bu kur oynaklığı ciddi bir sıkıntı. Çünkü bu kur oynaklığıyla hiçbir şirket, hiçbir e, sanayici önünü görüp yatırım yapıp e, üretim planlaması yapamayacaktır. E, bu sıkıntı için Merkez Bankası'nın acilen e, tedbirler alması gerekiyor. Bunların neler olduğunu e, ileriki e, dakikalarda e, anlatmaya çalışacağım size.
E, bundan ötesi özellikle Merkez Bankası'nın e, siyasetin etkisi altında kalarak e, on yedi on sekiz e, Avrupa ülkesinin yukarıda bahsettiğimiz yüksek enflasyondan dolayı faiz arttırımına gitmesine rağmen biz faiz indirmeyi konuşuyoruz. Geçen ay indirdik malumunuz. Bu hafta yarın yine bir karar bekleniyor. Oysa ki Merkez Bankası'nın asli görevi basmış olduğu milli paramız olan T L'nin değerini ve itibarını korumak olduğunu her zaman söylüyoruz. Birinci görevi budur. Fakat e, Merkez Bankamız e, kamuoyuna verdiği beyanatlarda görüyoruz ki fiyat istikrarını bırakmış, kendini cari dengeyi düzeltmeye adamış durumda. E, bununla ilgili de Maliye Bakanı ile Merkez Bankası arasında e, basın yoluyla atışmalar, çekişmeler, birbirlerine görev hatırlatmalarını görüyoruz ki bu kurumların bile, e, bu ciddi kurumlarımızın Maliye Bakanlığı gibi, Merkez Bankası gibi kurumların asli görevlerini herhalde idrak edememiş olduklarını da gösteren vahim bir tablo diye değerlendirebiliriz bunu. Ee, özellikle milli paramız T L'nin ciddi şekilde e, diğer para birimleri karşısında değer kaybetmesi. Bugün yine Sayın Cumhurbaşkanımızın basından yaptığı açıklama da bu sıkıntıların üzerine tuz biber olmuştur. Nedir o açıklama? E, milletimizi faize ezdirmeyeceğiz açıklaması, faizi savunanların bizimle yol yürüyemeyeceği açıklaması ki e, tabii ki faizi, milletimizi faize ezdirmememiz gerekiyor. Bu konuda Cumhurbaşkanımıza hak veriyoruz. Lakin faizin de iyi bir şey olmadığını söylüyoruz. E, burada e, bizim vurgulamaya çalıştığımız şey faiz kesinlikle düşürülmeli, düşük faize ulaşılmalı. Fakat bunun siyasi olarak, emrivaki olarak piyasaya karşı e, faizin indirilmesi ileriki bir zamanda çok daha yüksek bir enflasyonla e, fakirleşmemizin önünü açacaktır. Bu konuda biz hükümeti buradan uyarmakta üzerimize e, vazife görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza da şunu hatırlatmak istiyoruz. yüzde yirmi enflasyonun olduğu, faizlerin yüzde, talimatla yüzde on beşe indirildiği, bunun sonucunda da eksi yüzde beş gibi bir reel faizin olduğu bir ortamda hiçbir vatandaşımız T L mevduat tutmuyor. Nitekim rakamlar da bunu gösteriyor. E, mevduatlarımızın yüzde elliden fazlası döviz tevdiat dediğimiz D T H'larda tutulmakta ve ciddi bir rakam var burada. iki yüz otuz dört milyar e, en son hatırladığım rakam. E, dolayısıyla e, Ülkemiz ekonomi yönetiminin e, kullandıkları teoriler şu ana kadar e, ekonomi iktisat biliminde olan teoriler değil. Sadece deneme yanılma yapılıyor ama bunun bedelini halk olarak hepimiz fakirleşerek ödüyoruz. Burada yine ana aktör olan e, asıl e, işin sorunu, kaynağı ve çözücüsü olan Merkez Bankası'na ben yine konuyu getirmek istiyorum. E, Merkez Bankası son zamanda e, siyasetin etkisinde kalması sebebiyle tutarsız para politikalarını uygulamaya çalışıyor. Bir Merkez Bankası'nın en hayati, e, en etkili silahının sözünün gücü olduğunu da buradan e, Merkez Bankası'na ve yönetenlerine hatırlatmak istiyorum. E, Merkez Bankası'nın enstrümanların içerisinde en etkilisi kullanacağı sözüdür ve itibarıdır. Fakat son zamandaki aldığı kararlar ve tutarsızlıklar bu kurumumuzun da maalesef piyasada etkinliğini ve sözünün kredibilitesini düşürmüş gözüküyor. Neden böyle bir yargıya varıyorum? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Bir ülkede Merkez Bankası niçin vardır? Sorularını sormamız gerekiyor. Ben söyleyeyim size, şunlar için vardır. Bir, para politikası ile bağımsız karar verebilmek için vardır. İki, kredibilite kazanarak ekonomiye güven vermek için vardır bu kurum. Üç, kendi para biriminin yani T L'nin itibarını ve değerini korumak için vardır. Ve sonuncusu, fiyat istikrarıyla ülkedeki vatandaşların enflasyon karşısında korumak, onları ezdirmemek için vardır. Peki son zamandaki ve yukarıda bahsettiğim uygulamalarda Merkez Bankası bu görevlerinden hangisini yerine getirebilmekte? Bir ay önce Merkez Bankası e, enflasyon üzerinde reel faiz vereceğini ifade etmesine rağmen bir hafta sonra farklı bir politik söylemle benim dövizle işim yok, kuru serbest bırakacağım, benim önceliğim cari açık söylemine gündemi taşıdı. Bu e, sözünün e, itibarını da düşürmektedir. Çünkü tutarsızlığı piyasa direkt algılamaktadır. Ona göre de tepki vermektedir. E, daha sonra bunun detayına baktığımız zaman e, basından yine açık kaynaklardan izliyoruz ki e, Merkez Bankası'nın özellikle büyük inşaat müteahhitlerinin ve markalı konut yapan e, sektörün ciddi bir e, baskısı altında olduğu, e, para politikasının önceliğini bunlara yönelik olarak e, kullanmaya kalktığını görmekteyiz. E, buna bir örnek verebilirim. Faizlerin düşük olduğu zamanda yapmış olduğu lüks konut projelerini bir ayda satan e, bu kesimler artık bir buçuk yılda yüzde kırkını dahi satamamaktadır. Çünkü e, inşaat sektörü bizim kamu kaynaklarımızın büyük bir kısmının heba edildiği, tercih edildiği bir e, sektör haline geldi ama buna karşı ekonomimizde aldığı bu paya karşın istihdamda e, o derece etkili olmadığını da görmekteyiz. Özellikle son zamanda bankacılık sektörü, sermayedarlar, sanayiciler, iş dünyası yine bu sebeplerden dolayı faiz indiriminin piyasa koşullarında olması gerektiği, e, emrivakiyle faizlerin indirilmemesi ya da çıkartılmaması gerektiği konusunda e, peşi peşine açıklamalar yapmakta. Bizse halen yarın Merkez Bankası'nın yüz puan mı indirecek, iki yüz puan mı indirecek tartışmasıyla gündemi geçirmekteyiz. Uluslararası aktörlere baktığımız zaman dış piyasaların beklentisi yine Merkez Bankası'nın yüz baz puan faiz indirmesi yönünde, özellikle mesela Deutsche Bank'ın bir raporu gözümüze çarpıyor. Genel olarak baktığımız zaman önümüzdeki süreçte bu bahsettiğimiz yüksek enflasyon, stagflasyon dediğimiz yüksek enflasyon ve durgunluğun bir arada yaşanacağı yönündeki beklentiler e, hakim olduğunu görmekteyiz. Dünyadaki e, bu enflasyon ve küçülme bizim T L'mizin değer kaybında e, ciddi bir şekilde e, olumsuz etki yapacaktır. Sabit ve düşük gelirli halkımızın ciddi şekilde e, bozulmuş olan alım gücünü çok daha kötüye götürecektir. Fakirleşmeye ve hatta yoksullaşmaya kadar e, götürecektir. Burada bizim hükümete ve Merkez Bankası'na uyarımız şu olacaktır ki, özellikle e, gelir dağılımı adaletsizliği iyice artacaktır bu ekonomik kararlarla. Bunun için özellikle sadece para politikaları değil, hükümetin elinde bulunan mali politikalarla da e, asgari ücret, vergiler konusunda ciddi iyileştirmelerin yapılması, e, sabit ve düşük gelirlere yoğunlaşılması, eğer bu konuda çok geç kalınır ise istenmeyen ciddi sosyal sıkıntıların baş göstereceğini öngörmekteyiz. Yine bu şu anda Merkez Bankamızın en büyük hatası koşullar oluşmadan yapılan zorlamalarla faiz indirmelerini denemekte. Bu daha önceki e, yıllarda denenmiştir. Bunların sonuç alınamadığı görmüştür, görülmüştür. E, bu doksan birde, doksan dörtte, iki bin birde bunların farklı farklı sonuçlarını kriz olarak bizler yaşadık. Yine bu tezin e, tutmayacağını buradan hükümete hatırlatmak istiyoruz. Bunun bedelini e, bu halka kimsenin ödetmeye de hakkının olmadığını da buradan uyarmak istiyoruz.
E, yine gündemimize baktığımız zaman ekonomi gündemine e, malumunuz e, yılın son aylarına yaklaşmış bulunmaktayız. Özellikle asgari ücret konusu bu sene çok daha önem arz etmekte. Şu açıdan ülkede artık çalışanların yüzde ellisinden yüksek bir kısmı malumunuz e, asgari ücrete yakın bir maaş almakta. E, bundan dolayı da enflasyona göre zam yapılmakta. Özellikle TÜİK rakamlarının hiçbirimizin çarşı pazarda karşılaştığı bizim gerçek enflasyonumuzla uzaktan yakından ilgisi olmadığını da hatırlatarak yine hükümete, işçi sendikalarına yapılacak asgari ücret zamının gerçek yaşadığımız yüzde elli enflasyona göre yapılması hususunda da buradan uyarımızı yapmış bulunmaktayız. Yine tarihe baktığımız zaman geçmişte benim hatırladığım Refah Yol Erbakan hükümetinde buna yakın bir e, enflasyon, yüksek enflasyondan yine dar gelirlilerin e, ciddi sıkıntılar yaşadığını tarihten hatırlıyoruz. O zaman e, Refah Yol Erbakan hükümetinin ilk icraatı olarak e, bin dokuz yüz doksan altı yılında özellikle kamudaki memurlara, emekliye ve işçiye yüzde elli zam yaparak bu sınıfın rızasını kazandığını ve e, olayı e, yatıştırdığını hatırlatalım mevcut hükümetimize. Yabancı yatırımcılar açısından baktığımız zaman e, yukarıda bahsettiğimiz Merkez Bankası'nın tutarsız politikaları ve sözünün e, kredibilitesinin artık azalmasından dolayı görüyoruz ki swaplar dahi ilaç olmamakta. Yani nedir swaplar? Kısa vadede e, elindeki dövizi bankalara verip bankalardan T L alan kurumlar, yatırımcılar ülkeyi terk etmekte. E, T L'yi verip kendi dövizlerini alıp çıkmaktalar. Rakam olarak baktığımız zaman son sekiz haftada sekiz nokta iki milyar dolar e, swaplardan çıkış olduğunu görmekteyiz. Bu çıkışlar bizim Merkez Bankamızın rezervlerini ekside olması işleri çok daha zorlaştırmakta. Döviz ataklarını tutmak gittikçe zorlaşmakta ki bunun son günlerde kurun dokuzlardan nasıl on altmışlara, on sekizlere geldiğini görmekteyiz. Ee, bu krizler bizi devalüasyondan devalüasyona koşturur. Acilen e, önlem alınması gerekmektedir. Artık iktisatta, ekonomide olmayan teorilerin denenmesinin vazgeçilmesi gerektiğini buradan hükümetimize de uyarmaktayız. Bu sadece hane halkı, çalışanlar, sabit gelirler açısından bakmayalım olaya. Yüksek kur ve yüksek enflasyon hem yoksulluğa sebep olurken de şirketlerin, KOBİ'lerin bilançolarında ciddi kırılmalara sebep olmakta. En son basından yine e, hatırlayacağınız e, Garanti Bankası B B A dediğimiz e, İspanyol ortağının e, kendinde olmayan yüzde elli hisselerini e, kur ataklarından, T L'nin değer kaybından dolayı e, yabancıların eline yok pahasına geçtiğini de görmekteyiz.
Yine ilk e, sohbetimizin başında uyarmıştım. Özellikle bizim ve şirketlerimizin yakından takip etmesi, sanayicilerimizin ithalatla çalışan, ihracatla çalışan, döviz ihtiyacı olan, döviz borcu olan şirketlerimizin çok dikkat etmesi ve izlemesi gereken iki şey var. E, buradan kendilerini uyarıyorum. Özellikle dolar endeksini es geçmeyin. E, çünkü altıncı aydan bugüne doksanlardan doksan beş doksan altılara geldi. Bunun bir iki puan yükselmesi demek çok ciddi sıkıntılar yaratır ve A B D on yıllıklarında yönü halen sürekli yukarı gitmekte. Bunu da yakından izlemelerini kendilerine tavsiye ediyorum. Bütün bu konuştuğumuz sorunların içerisinde bizim ana sorunumuz enflasyondur. Enflasyonun muhatabı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır ve birinci görevidir. Enflasyonla fiyat istikrarına mücadele etmek, fiyat istikrarını sağlamak Merkez Bankamızın birinci görevidir ama maalesef kendisi bu görevi bıraktığını, birinci önceliği olmadığını söyledi. E, piyasalar şu anda yangın yerine dönmekte. Eğer bu yapı, bu anlayış bu şekilde giderse sanayicilerimiz üretim yapamaz. Ciddi yapısal problemlerimiz var bununla beraber. İçeride ve dışarıda siyasi gerginlikler bitmiyor. Hamasetle birbirlerine muhalefetin, iktidarın söz düellosu bu insanların karnını doyuracak şeyler değil. Ekonomi mantıktır, bilimdir. Ee, onun gereklerine göre e, ekonomiyi yönetmekte fayda var. Öbür türlü yatırımcı getiremeyiz. Bu koşullarda firmalarda önünü göremediği için yatırım yapamazlar. Büyüme tabii ki her iktidarın, her yönetimin istediği e, bir e, koşuldur. Fakat bizdeki büyümelerde ciddi bir sıkıntı var. E, tarihsel olarak da ekonomi tarihine baktığımız zaman özellikle benim hatırladığım seksen dokuz doksanda Özal hükümetlerinde e, ciddi bir büyüme, daha sonrasında doksan birde ciddi bir kriz yaşıyoruz. Yine doksan iki doksan üçte çok ciddi bir büyüme, hemen akabinde Çiller hükümeti, o zamanın hükümeti, hemen akabinde e, kur krizi, devalüasyon yaşadığımız doksan dört krizin akabinde yaşıyoruz. doksan beş doksan yedi yılında Refah D Y P e, iktidarında, hükümetlerinde yine Büyük Asya krizi dediğimiz doksan sekiz mortgage krizini görmekteyiz. doksan dokuz iki bin yılında Anasol M. Ecevit hükümeti döneminde de malumunuz e, dünya krizi, bankacılık krizi dediğimiz iki bin bir krizlerini yaşamaktayız. E, dolayısıyla büyüme tabii ki olmalı fakat bu büyüme hormonlu bir büyüme olmamalı. Malumunuz biz sözde yüzde yirmi bir büyüdük e, pandemi sürecinde ertelenmiş talepler öne çıktı, e, büyüdük ama bu vatandaşa seksen üç milyona bu büyüme ne kadar yansıdı? Hepimiz bunu büyümeyi ne kadar hissettik? Milli gelirde, kişi başına düşen milli gelirde e, madem bu kadar büyüdük neden e, üstüne koyamıyoruz? E, bu büyümenin de gözden geçirilmesi gerekir.
E, çünkü hükümetler olaya sadece seçim öncesi bir e, geçici ortam yaratarak seçime hazırlık gibi düşünüyor. Oysa ki e, bunun acısı ve bedeli daha sonraki zamanlarda kriz olarak hepimizin yoksullaşmasına, fakirleşmesine sebep olmakta. Dolayısıyla bu büyümenin de artık e, sayısal bir, göreceli bir büyümeden ziyade sürdürülebilir, mantıklı ve milli gelire, kişi başı milli gelire yansıyan tüm e, emek kesimine yansıyan bir büyüme olmasına da özen göstermeliyiz. E, buradan e, bu haftayı bu şekilde değerlendirdikten sonra yarınki e, Merkez Bankası toplantısından pas geçmesini umut ediyoruz e, partimiz adına. E, çünkü bu kadar yüksek bir enflasyon, üretimin olmadığı, şirketlerin e, sıkıntılı bir e, döneminde, üretimin azaldığı bir zamanda e, sırf göstermelik bir tezi e, gerçekleştirmek için e, yapılacak bir faiz indirimi, daha önce de söylediğim gibi ileride önümüze yüksek, daha yüksek bir enflasyon ve kriz olarak çıkacaktır. Bunun da bedelini hepimiz halk olarak ödeyeceğiz. Buradan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki e, videoda tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.